Bozuk mu? Bak şu başımıza gelene ya. Ben sana hemen onun bir üst modelini vereyim. Buyurun burada var.
Üstüne para vermem.
Tamam abicim verme. Sonuçta bozuk mal satmışım ben sana. Bizde müşteri memnuniyeti her şeydir yani, sorun değil.
Şu teybi de alayım.
Al kardeşim, teybi de al. Teyip köpeğin olsun. Al.
Bunun üstüne de para vermem.
Verme canım yani, müşteri sen haklısın. Veli nimet olarak her zaman baş tacısın. Verme.
Şu televizyonu da ver.
Yalnız televizyonda kampanya yaptık. Yani televizyon verdiğimizde yanında bir de hediye veriyoruz. Bu hediye ne biliyor musun?
Bilmiyorum ne ya?
Dayak. Çık dışarı. Çık. Terbiyesiz. Pantolonu gösteren ütüyü aldım. Buraya kadar geldin. Utanmıyor musun? Ya bu para beni bozdu ha.
Kubat.
Oo aslan kral buyur.
Oğlum bana bak, bu plan işe yaramadı. Benim bu Babür'den kurtulmam lazım. Bir şey yapmamız lazım diyorum ya.
Yaramadı mı? Vallahi benim aklımda aslında bir plan var ama...
Ne?
Abi orayı sit alanı olarak gösterirsek inşaat minşaat yapamazlar. Bunun için de orada böyle tarihi eser falan bulmamız lazım. Ama biraz tuzlu.
Ya oğlum o işi yapacak para nerede?
He. Abi aslında ben var ya çok para kazanacak bir iş biliyorum ha.
Ve?
Gel beni takip et. Gel gel.
Vay be. Abim de işin içinde. Hii. İz sürmeye hala.